Geriş'in dağından merhaba. Burada sıcaklık 1500 derece. Günlük taramakla meşgulüm. Çok dikenli güldeste de bayağı ilerledim. Kısacası tüm günüm yazarak geçiyor. Yazarın tatili olmaz diyorum. Kimseyi inandıramıyorum. Balkan Nevzat sormuş. Hayatınıza yön veren ve en sevdiğiniz kitap hangisidir? Kütüphanenizde bulunan kitapların listesini dijital bir ortamda görmek isteriz. İbrahim Ünlüsoy'un sorusunda yanıtlamış olayım. Kütüphanemizde kaç kitap var bunu bilmiyorum. Beyoğlu'ndaki evimiz doldu taştı. Gerişe raf yetiştiremiyoruz. Eskiden kütüphane düzenine daha çok önem verirdim. Fransız edebiyatı, klasik Türk edebiyatı, modern Türk edebiyatı hepsinin ayrı bölümleri vardı. Evden eve taşındıkça bu düzen bozuldu. Ayrıca elifli bir ortamda kütüphane düzenini tesis etmek mümkün değil. 30 kitabı aynı anda okuyor. Evde her yerde kitap blokları var. Gençliğimde günümün önemli bir bölümünü okuyarak geçirirdim. Son günlerde buna çok vakit bulamıyorum. Ben zor beğenen bir adamım. Bu saatten sonra okuduğum şeyin beni heyecanlandırması lazım. Bilgisayarı olan herkes yazıyor. Yazarlık böyle bir şey değil. Kendine özgün bir dilin olacak, üslubun olacak. Ne yazık ki yayın evleri edebiyattan ziyade ticaretle ilgileniyorlar. Çok satacak kitap peşindeler. Hemen hepsinin diline pelesenk olmuş bir laf var. İnsanlar basit şeyler okumak istiyorlar. Edebiyat satmıyor. İşin ticari kısmı beni ilgilendirmez. Bence yayın evinin asal görevi iyi okur yetiştirmek olmalı. Bizim yayın evimiz var ve görüyoruz ki edebiyat satıyor. Berker Alkan sorusu. Gençliğinizde en sevdiğiniz ya da en çok okuduğunuz yazarlar kimlerdir? Kütüphane gibi bir evde doğdum ben. Okuma alışkanlığını çok erken yaşlarda kazandım. Tahir Alangu sayesinde Sait Faik'le, Memduh Şevket Esendal'la, Osman Cemal Kaygılı'yla, Çehov'la tanıştık. Homeros'u Kalevala Destanı'nı okuduk. Heinrich Böll, Friedrich Dürrenmatt kavramımız oldu. Gençliğimde beni en etkileyen yazar Boris Vian'dı. Boris Vian Fransızca ile oynayan, çevirisi çok zor bir yazar. Çevirileri orijinali kadar keyif vermiyor. Ben de dille oynayan bir yazarım. Lise yıllarımda yazdıklarım Boris Vian'a benzetildiğinde Boris Vian'ı tanımıyordum. Merak edip araştırdım. Sonrasında da sıkı bir Boris Vian okuru oldum.
Başak Duru sormuş. Ferhan Şensoy okumak isteyenler sizce hangi kitabınızdan başlamalı? Hangi çocuğunuzu seversiniz gibi bir soru. Bütün kitaplarımın yeri ayrı. Ben yazmaya aşık bir adamım. Hiçbir kitabımı bir diğerinden ayıramam. Hocam, HCEM yazar sorusu. Ferhan Şensoy şu sıra ne ve neler okumaktadır? Bizlere önermek istediği kitaplar var mıdır? Yusuf Hatay, Gölge Notları adlı kitabını, Ümit Erenler, Hiç Çarşı Görmemiş Adamlar kitaplarını göndermişler. Geçen hafta okudum, beğendim. İkisini de önerebilirim. Burak Çeliker sormuş. Şairlerden en çok kimleri seversiniz? Şairlerden kimleri önerirsiniz? Ülkü Tamer okumaktan çok keyif aldığım bir şair. Maalesef geçtiğimiz yıllarda kaybettik Ülkü abiyi. Çok özel bir dostumuz vardı. Ülkü Tamer'i okumadan geçen bir ömür, ziyan edilmiş bir ömür gibi geliyor bana. Gökhan Bozkurt sorusu. Yeni nesil Türk yazarlardan beğendiğiniz kimseler var mı? Varsa kimlerdir? Murat Uyurkulak başarılı bir yazar. Genç nesil sayılır mı bilmiyorum. En azından benden hayli genç. Selçuk Aydemir'i de başarılı buluyorum. İyi bir mizahı var. Mahalleden Arkadaşlar kitabını imzalayıp göndermişti bana. Keyifle okudum. Hakan sorusu. Keşke bu kitabı yazmasaydım dediğiniz bir kitabınız var mı? Yazmayı istemeseydim yazmazdım zaten Hakan. Ben hayatta hiçbir şeye keşke demem. Bazı kitaplarım çok satmıştır, bazıları az. Otobiyografik romanlar yazdığım için diğer roman karakterlerini benimle karıştıranlar oldu. Elveda SSK'da Şükrü diye pis bir karakter var. Kediye tecavüz etmeyi düşünüyor. Tiyatroya mektup yağıyor. Ayıp değil mi Ferhan Bey? Size hiç yakıştıramadım. Şükrü ile Ferhan'ı aynı yere koyuyor. Şükrü Denyosu'nun bir roman karakteri olduğunu algılayamıyor. Yazar gördüğünü yazar. Bu toplumun böyle bir kaçınma sistemi var. Lan horoza tecavüz ediliyor bu memlekette. Ferhan Yüceler'de anlatıyorum. Cinsel evrimini tamamlayamamış bir toplumuz. En basit ihtiyaçlara bile ayıp günah diyoruz. Olan damacanaya oluyor. Emre Öz sormuş. Yazarken birçok kez revize ettiğiniz, sizi en çok zorlayan oyununuz hangisiydi? Öyle bir oyunum yok. Günü anlatan bir oyun yazıyorsam zaten ne yazacağımı bilerek otururum masaya.
Köhne Bizans operası gibi, Şahları da Vururlar gibi belli bir dönemi anlatan oyun yazıyorsam, konuyu uzunca araştırırım. Bu araştırmada sıkıntı değil, keyif verir. Yazarken zorlanıyorsanız zaten yazmamak gerekir. Onur Ali Taşkın sorusu. Haldun Taner'in Şişhaneye Yağmur Yağıyordu kitabının içindeki Ablam adlı öyküde Alevilere yönelik elim bir ifade var. Haldun Taner'in neden böyle bir şey yazdığına dair bir fikriniz var mı? Haldun Taner bir mizahçıdır. Alaylı bir üslubu vardır. Bunu hangi bağlamda yazdığını bilmiyorum. Hikayenin bütününe bakmak lazım. Hatırladığım kadarıyla Bilgi Yayınevi son baskılarda bu ifadeyi çıkardı. Burak Çelikel sorusu. Ne tür müziklerden hoşlanırsınız? Zamanın müziklerini nasıl buluyorsunuz? Zamanın müzikleriyle hiç ilgili değilim. Beyoğlu'ndaki evimiz diskotekler sokağında. Sabaha kadar dımtıs dımtıs dinliyoruz. Bu gürültüye müzik diyenler var. Ben 60'ların, 70'lerin müziklerini dinliyorum. Bir de kendi bestelerimi. Ayıptır söylemesi, en çok onları beğeniyorum. Ozan Öner soruyor. Attila İlhan, Ölmek Yasak şiirinde hiç doğmamayı isterdim ama bir kere doğmuşum, ölmek yasak diyor. Acaba bir şair olarak Ferhan Şensoy hiç doğmamak istemiş midir? Hiç doğmamış olsaydım çok şey kaçıracaktım. Neyse ki bundan haberim olmayacaktı. Doğmamış olmak hayal edebileceğimiz bir şey değil ki. Doğmasaydım şöyle olurdu, böyle olurdu diyebileceğimiz verilere sahip değiliz. Ben güzel bir hayat yaşadım. İşlerin kötü gittiği zamanlar da oldu tabii. Ama hiçbir zaman bitse de gitsek demedim. Innuendo. Nereliyse soruyor. Hayatınız uzaktan dinlendiğinde akıcı bir müzik gibi. Size bu konuda büyük bir saygı duymakla beraber merak etmeden edemiyorum. Ferhan Şensoy olamadığınız veya bir an durup her şeyi bırakmak istediğiniz oluyor mu? Ferhan Şensoy olmaktan memnunum. Tanınıyor olmaktan memnun değilim. Bunun sıkıntısını özellikle yazarlığımda yaşıyorum. Defteri kalemi alıp bir restorana gidiyorum. Cümlenin en güzel yerinde bir masaya yaklaşıyor. Fotoğraf çekinebilir miyiz Ferhan Bey? Hadi fotoğrafı çekindik. Onunla bitmiyor ki. Yan masadan beni hiç tanımayan bir herif ünlü olduğum düşüncesine kapılarak imza istiyor. Durup dururken onunla da fotoğraf çekiniyoruz. Fotoğraf kuyruğu cinnetsel bir boyuta ulaşıyor. Defteri kalemi alıp eve yollanıyorum. Sait Faik'in hiç böyle sorunları yoktu mesela. Onun zamanında cep telefonu henüz icat edilmemişti.
Emre Ünal sormuş. Eric Morris metodu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize göre olmadığını düşünüyorum. Ortaoyuncular ekolü gibi yapmak üzerine kurulu bir ekol. Geleneksel tiyatro ile epik tiyatronun karışımı. Bana inanma, ben rol yapıyorum. Dediğimi dinle, mesajımı al diye dürtüyoruz seyirciyi. Oyun sırasında rolden çıkıyoruz. Bunlar Mr. Eric'i çok sinirlendirir. Ensar Aktaş sorusu. Ferhan abi düştüğünde nasıl kalkıyorsun? Toparlanman uzun sürüyor mu? Yoksa 5 dakikada toparlananlardan mısın? Yoksa düşmüyor musun? Düşmeye kalkmaya takmış kafayı. Ben hiç düşmem. Sana da düşmemeyi öneririm. Benim düşmeye bile vaktim yok Ensar kardeşim. Mücahit Çekin sorusu. Dünya üzerinde değiştirilebileceği bir kanun veya kural olsaydı bu ne olurdu? Mücahit, kuralsızlık çok iyi olurdu. Seda Davran sorusu. Elazığ depreminden sonra Ekrem İmamoğlu'nun kayak tatili fotoğrafları paylaşılması çok eleştirilmişti. Kendisi de 8 yaşındaki kızımın çocukluğunu ıskalamak istemiyorum demişti. Sevgili Ferhan Şensoy, bir belediye başkanının çocuğu olarak bu konuda ne düşünüyor acaba? Hem bir çocuk olarak hem de bir baba olarak. Babamın nesli farklı bir nesildi. Çocuklarıyla mesafeli ilişkileri vardı. Fakat torunlarıyla ilişkileri çok garipti. Bir gün eve geldim, babam kızları sırtına almış, atçılık oynuyorlar. Bizimle asla böyle oyunlar oynamazdı. Beni görür görmez kızları sırtından indirdi, eski babam haline geldi. Onu o halde görmemi istemedi. Benim çocuklarımla ilişkim daha sıcaktı. Oyun da oynardık, kitap da okurduk. Onlara küçüklüklerinden itibaren büyük insan gibi davrandım. 3 yaşındaki çocuğa Çehov anlatırdım. Niye anlatıyorsun? El kadar çocuk ne anlayacak Çehov'tan diye sorarlardı. Şimdi görüyorum ki ne anlatmışsam hepsini anlamışlar. Yine de tiyatro, turneler derken çocuklarımın pek çok anını ıskaladım. Ekrem İmamoğlu ve ben farklı nesillerdeniz. Ekrem kardeşimin yaptığını doğru buluyorum. Sevgili dostum Günzileli sormuş. Sevgili Ferhan, oyunla gerçek ilişkisi üzerine kısaca bir şeyler duymak isterdim senin gibi büyük bir oyuncudan.
Merhaba sevgili Gün. Teşekkürler. Benim tiyatro anlayışımı sen gayet iyi bilirsin. Oyunla gerçek arasındaki sınırları kaldırmak üzerine kurulu. Sahnede rolüne kendini kaptıran bir oyuncu olmadım. Böyle bir tiyatroya inanmıyorum. Gibi yapanlar derken tam da bunu kastediyorum. Bir gerçekliği belirli bir kurgu içinde anlatıyoruz. Bunu yaparken de her fırsatta bunun bir kurgu olduğunun altını çiziyoruz. Gözlerinden öperim. Ebne koronavirüs tedavülden kalkınca görüşelim. Cihat Besnili sorusu. Tiyatroyu çağın gerisinde kalmış bir sanat olarak görenler, Shakespeare bugün yaşasaydı tiyatro yazmazdı diyenler var. Bu konuda düşünceleriniz nedir? İnsan var olduğundan beri tiyatro var. Müzik var, dans var. Yıllar içinde yine biçim değiştirecekler ve hep var olacaklar. Harun Güler sormuş. Akşam koyulan, sabah iptal edilen sokağa çıkma yasağı hakkında herhangi yorumunuz nedir? Kimse ne bok yediğini bilmiyor Harun. Sizin talihsizliğiniz, işini bilmeyen devlet adamlarına denk gelmeniz. Uğur Günel sorusu. Günümüzde çalışmalarını beğendiği bir politikacı var mı? Günümüzde beğendiğim politikacıların hepsi şu an hapiste. Başarılı olmasalar hapiste olmazlardı zaten. Suçları belli değil. İktidar tarafından tehlikeli bulundukları için yatıyorlar. Son olarak yine bir Uğur Günel sorusu. Çocukluğumda Akşam Tıraşı isimli politikacıları konuk ettiği çok keyifli bir program vardı. Bu programı günümüzde yapsa kimi konuk edip tıraş etmek isterdi? Günümüzde böyle bir program yapmak söz konusu değil. Kimseye doğru düzgün soru soramazsın. Televizyon kaypaklar geçidi gibi bir şey haline geldi. Bana sık sık neden dijital ortamda bir program yapmadığım soruluyor. Bu işlerden anlamıyorum. Anti dijitalim. Bir de tabii maazallah malum şahısla program yaparım. Binlerce dislike alırım. Haşmetli'yi sinirlendiririm diye çok korkuyorum. <laughs>